Günaydın, günaydın. Biz uyandık, tekrar uyuduk. Bakar mısınız? Şu güzelliklere bakar mısınız? Allah aşkına ya, ben bunlara hayranım. Kapıda birisi var. Buyurun. <laughs> Kara kız söyleniyor. Yani Çiğdem diyor. Niye duymuyorsun, kapıyı açmıyorsun? Efendim Cansı. Recep Usta gelmeyecek zannettim. Bir baktım Recep Usta gelmiş. Tak tak tak. Sesler geliyor. Vallahi ustalar baktım gelmedi, ona geliyor. Ben de böyle bir mayışmıştım. Sonra dedim ki aa. Kız Çiğdem sen video çekmedin. Günaydın videonu. <laughs> Ya yine köpek girmiş. Nereden girmiş bilmiyorum. Kedilere mama koymuştum, onu yedi. Gizlice bir ekmek verdim ona. Ama giriyor bir yerden. Bir de o yavruymuş biliyor musunuz? Hani o dev kadar köpek yavruymuş daha. Yavruyu ben huyunu bozacağım diye kızıyorlar bana. Tereyim de burada gördünüz. <laughs> Tereyi tamamen parçaladım. Şimdi gıcır gıcır yapacağım. Ha, kara kız da sanki hiç yememiş gibi yemek yiyecekmiş, o yüzden mızmızlanıyor. Allah'ım bunlara bak, Allah'ım bunlara bak, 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 bak. Hey, şu var ya, şunu ne kadar mıncıklayıp sevmek istiyorum. Asla dokundurmuyor ama şansa nasıl böyle sırnaşır. Şansa. Beni de dinliyor şu anda. Kaçacak, kaçtı kaçacak. Uyuyacağım diyor, bırak diyor, kaçırtırma beni. <laughs> Neyse. Anlaşılan ben bir çay demleyeyim. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet, çorbalık tavuk almıştım. Şimdi modukla Simavlı'ya bunu böyle pişirdim. Onunla kedilere de verdim. Pirinç de ta İstanbul'dan geldi. Tahmin edin nasıl bir şey, bir hikayesi var. Şöyle Hatice arkadaşım dedi ki ben dedi hayvanlar için pirinç almıştım dedi. Bir tane köpekleri besleyen, biz de kedi besleyen gruptuk. O arkadaşına ver de dedi kullansın. Öylece kalmıştı bir kilo. Kısmete bak ya, şimdi İstanbul nereye, bura nere. O yanımda geldi, o arkadaşıma verememiştim. Şimdi yarım kilosunu Haşladım. Haticeciğim bak buralara kısmetmiş o pirinç. Buralarda çok lazım böyle şeyler. Benim artık şöyle bir fikrim var. Muhtemelen bu köpekleri beslemek için ben böyle makarna alacağım kiloluk. Ay şöyle büyük poşetlerde oluyor ya. Daha makul olur fiyatı. Çünkü köpek beslemedim ben daha önce hayatımda. Kediler gibi değiller. Mesela burada kedilere ayda 3 tane torba gidiyor. 15 kilo, 45 kilo mama gidiyor neredeyse. Ama köpekler çok yiyor. O yüzden muhtemelen onlara makarna ve çorbalık tavukla böyle haşlayıp karın doyurmam lazım. Evet, Şevket Usta. Şevket Ustamızın yanına geldik. Dediler ki Hanife Hanım'ı gördüklerine sevinmişler.
He?
Hanife Hanım'ı gördüklerine çok sevinmişler.
Kim?
Takipçiler kim olabilir?
He.
Bayağı da gençmiş dediler. Şevket Usta sakalları kes, siyaha boya, şirin babalıktan çıkart. Olmaz böyle. 70 derken şunu bir 59'a düşürelim artık bu yaşını. Olmuyor böyle. Hanımı da genç gördüler, olmuyor. Ondan sonra sana getireyim dedim haberi, mesajı okudum da.
He?
Okudum mesajı, geldim şimdi sana haber getirdim işte.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şevket Usta tavanı düzenliyor. Ben bir gideyim aşağıya. Şimdi şöyle bir de bir durum var. Gideyim aşağıya demeden önce. Aşağıda da yemek pişiriyorum. Bir komşu şey vermişti. Bulgur siyah renk. Hiç yemedim onu. Bulgur pilavı yapıyorum onunla. Bahçem de ne kadar büyükmüş. Oo, bayağı sebze yetiştiririm ben ha. İnşallah verimli olursa. Biliyorsunuz şehirde hayvan beslemek şöyle bir soruna neden oluyor. İşte buraya alıştırma, koku oluyor. İşte biz istemiyoruz. Buraya alıştırma bu hayvanları. Burada ise farklı bir sorun oluyor. Bu hayvanları alıştırma. Sonra başına iş açarsın. Bunları besleyemezsin. Bunlara hiç gücün yetmez. Bunlar doymaz ki. <sighs> Ben de diyorum ki aç kalana kadar devam. Ne yapalım yani? Değişik. Şimdi insanları değiştiremediğimiz için evet diyoruz tabii ki doğal olarak. Başka ne diyebilirim ki? Onlarla iddialaşmak mümkün olmuyor tabii ki hiç kimseyle. Ama bilmem, gücümüz yettiğince vermeyi sevenler vermeye devam edecek. Vermeyenler ise başka sınavlardan geçiyorlardır. Hiç farkında değillerdir. Evet.
Bugün kendi kendime düşündüm. Yani ne yapacağım ki şimdi mesela diyelim o kadar ekmek yiyorum ki az da yesem hem kilo yapmaz hem de bir tane köpeğin karnı doyar, değil mi? Doymuyor. Gerçekten de şöyle de bir durum var. İstanbul'da köpekler şu kadarcık yiyorlardı. Hatta Dursun Bey'de bile. Gördüğüm köpeğe bir şey aldım. Kuru mama aldım. Onu yemedi. Orada bile toklar. Burada muhtemelen hiç bir daha bulamayacaklarını düşünerek yiyorlar. Doysalar bile yiyorlar. Çok ilginç. Deliler gibi yiyorlar. Asla doymuyorlar gibi geliyor. Çok ilginç. O kadar az besleniyorlar. Demek ki beslendiklerinde de şey hissediyorlar. Bir daha bulamazsam duygusuyla yiyorlar. Zamanla dönüşecektir muhtemelen. Normale dönecektir diye düşünüyorum. Her gün buldukça artık ihtiyaçları dışında yemeyecekler. Ne yapsınlar onlar da? Kolay değil hayat. Biz insanlar da hepimiz ne için çalışıyoruz? Yiyebilmek, işte keyifli yaşayabilmek için. Başka derdimiz yok. Hepimizin boğaz derdi var. Elimizde olduğu müddetçe vermeliyiz. Mücadele etmeliyiz. Tek başıma bunları işte bakma korkusu bazen olursa da YouTube'daki gelirim inşallah yeter. Şu anda öyle bir şey yeterlilik yok. Zaten gelir hiç elde etmedim henüz. Bunu da söyleyeyim. Daha ilk ayımdayım. Elde edersem de onlara yetse çok mutlu olacağım. Gerçekten. Hiç esirgemeden veririm. Onlara yetmesini temenni de ediyorum. Zamanla da yetecektir, inanıyorum. Yetmediği zamanlar bile kendimizden yaptığımız halde yeterse zaten niye yapmayalım ki? Şansı da göstereyim size. Şebek şansı. <laughs> Şans biraz gördüğünüz gibi terek şu hale dönüştü. <laughs> Sıfır şu anda ama ben bunu yaparım çünkü çok basit. Eskiyi de onarmak çok daha zor. Sıfırdan yapmak çok daha kolay, inanın. Dün gece nereye yattığımı bilemedim. Çok vücudum ağrıdı. Yürüyemedim. Çünkü bayağı odun da taşımıştım. Yerleştirdim ıvır zıvırları. Biraz dedim hani zaman kaybetmeyeyim. Tahtaları yaptım, sonra odun taşıdım. Sizin görmediğiniz esnada bir sürü iş yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz. Bana ağır geliyor. Hiç çözemedim. Bu hamlık mıdır? Nedir? Niye geçmiyor? Yani sürekli ağrıyor vücudum her hareket ettiğimde. Aslında düzelmeliydi. Bu hamlık değilse bilmiyorum, kemiklerimde mi sorun var? Gerçi şey vermişti bana doktor, ilaç. Kullanmadım daha onu. Ondan da olabilir. Kalsiyum eksikliği onunla alakalı bir şey midir bilemiyorum. Belki de dedim şu ilacı içsem daha iyi olacak artık başlasam. Kemiklerimde mi sorun var? Hiçbir fikrim yok. Çünkü 1,5 aydır hiç durmadan hareket ediyoruz. Böyle bir hamlık olmaması gerekir.
Velhasıl böyle. Biz kahvaltı ettik. Yemeğimi yapıyorum. Müge'yi izlerken. <laughs> Bu dolabı da bugün içeri alalım diye düşünüyorum. Çünkü yağış mağış olur. Sonuçta buradan tereyi kaldırdık. O tereyin aslında bu tarafı konacak dolap da. Şu anda bu kargaşada konması mümkün değil. Burada cam olduğu için ve kalorifer buraya yaptırdım. Dolabı buraya koyacağım. Bu alttaki de aşağıya mutfağa inecek. O tereyin altına koyacağım. Tencereleri bunun üzerine dizeceğim. Üstüne de tereyin için üstüne de tabak çanak işte. Ne dizeceksek onları dizeceğim. Bu gördüğünüz gibi şöyle de ayaklarımız var. Onun ayakları değişecek. Bunlar da boyanacak falan ama her gün o kadar çok iş var ki hiç yetiştiremiyorum. Şunlara da bakar mısınız? Allah'ım, toz içindeler. İnanır mısınız? Telef olduk. Gerçekten telef olduk. Her şey, her şey. Neyi koruyacağınızı bilemiyorsunuz. Onları korumayla ilgilenme vaktiniz de olmuyor. Yoğunluktan, koşuşturmadan. Yani ustaların bir işi var, benim çok işim var. Değişik değişik işlerim var yani. Bitmiyor bu evde kaldığım sürece. Onlar evine gittiğinde dinleniyorlar ama bana gene iş kalıyor her şekilde. Şansa bakın. <laughs> Duymaz da şimdi. Nasıl seslensem de anlamıyorum. Bakıyor mu? <laughs> Görse. Allah'ın bir melek melek. Anam, anam, anam. Bunu böyle elim kadarken gördüm ya ben, elim kadarken. Annesi daha bir günlük, iki günlük doğurduğunda. Uy, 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 uy. Sesleniyor. Bir de bağırarak ağlar ki. Şimdi ağlamıyor yoksa nereye gittin lan? Kamerayı da kaçırmışım. Bir bağırarak ağlar, bir bağırarak ağlar. Spa. Velhasıl şimdi şu an eve doğru yöneldi. Neyse ben ineyim. Ocağın üstünde bulgur var. Artık alıştım şeyde yemek yapmaya. Sobanın üstünde. Öyle de çabuk pişiyor ki vallahi. Süper bir şey. Altıncım. Hadi gidelim mi? Benim kraliçe kızım bu. Klastır. Ama sanki ay ayakları nereye bastıysa çamur içinde, Allah seni almaya. Ama zayıfladı. Siz onun tüyüne bakmayın. O boşlukları öyle çukur ki. Burada alışamadı mı? Az yiyorsun mu? Anlayamadım. Üzülüyorum da. Umarım bir şey kaçırmıyorumdur sağlıklarıyla ilgili. Baksanıza.
Tam bir kraliçe. Benimle yatmayı çok severdi. Koltukta pek de fırsatı olmuyor. Ona da üzülüyor olabilir. Evet arkadaşlar. Gün içerisinde tekrar videolar çekerim. Sizinle topluca paylaşırım. Dünkü çektiğim videoyu hala yüklemedi. Şu anda dönüyor tereyin ikinci etabı. Bir yüklerse onu bir daha video atacağım. İnşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.